Sadece şu had size haddini bildirmek için kısa bir seyahatte diyelim. Abartmayalım.
Düşerek sizin seviyenize inmeyeceğim. Derhal evi terk edin.
Engin, sahibinin kim olduğunu mutlaka bulacağım demişti. Bu sözlerin ardından Beyza, pırlantalı bileklikten oluşan takı setini yere düşürdü. Ancak yere düşen bilekliği Gülsüm bulup zimmetine geçirdi. Yani Gülsüm aslında Beyza'nın pırlantalı bilekliğini çalmıştı. Bu olay, gerçeklerin ortaya çıkmasında önemli bir rol oynayacaktı. Önümüzdeki bölümde Gülsüm, Engin'in elindeki pırlantalı bilekliği görecek ve bunun üzerine Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünü öğrenecek. Gerçekleri öğrenen Gülsüm büyük bir korkuya kapılacak ve Beyza'nın yanında çalıştığı işi bırakmak isteyecek. Ancak Beyza, Gülsüm'ün gerçekleri öğrenmesinden şüphelendiği için onun konaktan ayrılmasına izin vermeyecek. Gülsüm korkuyla konağa dönmek zorunda kalacak. Öte yandan Gülsüm, pırlantalı bilekliği Cihan'a gösterecek. Cihan bilekliği görünce Engin'in daha önce kendisine gösterdiği kolyeyi hatırlayacak ve hemen Engin'i arayarak konağa çağıracak. Engin konağa geldiğinde Cihan ona, "Bu kolye senin gösterdiğin bilekliğe çok benziyor" diyecek. Bunun üzerine Engin, elindeki bilekliği Cihan'ın gösterdiği kolyeyle karşılaştıracak ve böylece gerçekler birer birer ortaya çıkmaya başlayacak. Gülsüm, gerçekleri sakladığı için tutuklanıp nezarete atılacak. Beyza ise Gülsüm'ü tehdit ederek, "Eğer pırlantalı kolyenin bana ait olduğunu söylersen seni yaşatmam" diyecek. Bu tehdidin ardından Gülsüm bir süre sessiz kalacak ve Yasemin'in ölümünü üstlenecek. Ancak sonunda gerçekler ortaya çıkacak.